Amir Toç'a.
Oo Logar, hoş geldin. Çocuklar, sizlere nasıl imreniyorum biliyor musunuz? Benim çocuklarım gibisiniz. Sizler Gora'yı daha ileri götüreceksiniz.
Sağ olun efendim.
Artık yaşlandım. Gerçekten güçlü, genç bir Goralıyla kızımı evlendirip tüm yetkilerimi ona devretmeyi düşünüyorum. Ne dersin?
Klasik ama mükemmel bir fikir efendim. Ben de size bu konuyu açmayı düşünüyordum.
Gora'nın geleceği için Vumar'ın oğlu Timar'ı düşünüyorum. Nasıl?
Bumar'ın oğlu Timar mı?
Ama efendim Vumar'ın oğlu Timar.
Aman, benim için bile kim bilir neler söylüyorlardır.
Bu asil görev için kendimi öneriyorum efendim. Ayrıca kızınızla birbirimizi seviyoruz.
Kız yanıyor efendim.
Ama kızım bundan bana hiç bahsetmedi.
Yandığından mı?
<clears throat> İlk benden duyun istedim. Oğlunuz olmak beni onurlandırır Amir Toç'a.
Aşka inanmam Logar. Goralıların gözünde Vumar'ın oğlu Timar büyük bir kahraman. Gora'nın geleceğini bir aşıktan çok bir kahramana emanet etmeyi tercih ederim.
Ya, demek öyle.
Komutan Logar.
Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bu kim?
Müsaadenizle. Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık. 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 Çık.
Görüşmek üzere Amir Toç'a.
İyi günler.
Arif kardeş.
Evet.
Biz bugün sana yanlış yaptık. Affet.
Tamam canım. Önemli değil. Uzaydayız. Herkesin kafası karışık. Olur böyle şeyler.
Tamam mı lan?
Tamam abi.
Bir daha o çocuğa bir yanlışınız olmasın, çizerim ha. Olay bir çocuksun. Hiç rahat durmuyorsun bakıyorum ha.
Senin miydi yatak? Pardon hocam.
Otur otur. Al bunları, muayenede unutmuşsun.
Oo eyvallah. Sağ olasın.
Tanışalım.
Tanışalım. Arif Işık. Her türlü halı kilim turistik gezi. Buyur hocam.
İyi. Bob Marley Faruk ben.
Türk müsün Bob Marley?
Evet.
Yaşa be. <laughs> Yak hocam.
Yok. Kullanmıyorum.
Vallahi mı?
Şuradan şu öndekini versene bana.
Şunu mu?
Aha.
Al.
Eyvallah.
Ne kadardır buradasın Bob?
8 yıl oldu. Ebenin.
Pardon.
Yani.
Pardon ya.